Merhabalar arkadaşlar. Normalde ben video çekim işleriyle vesaire uğraşıyorum. O yüzden bana tripod'tur, ondan sonra e, kısaca bu telefon tutacaklardır vesairedir bana lazım oluyorlar. E, şöyle bir telefon tutacağım vardı. E, tabii ben bunları normalde bunlar işte arabalara vesaire bağlanıyor. Lakin e, ben bunları evin içerisinde vesaire kullanıyorum. E, şunu daha önce <laughs> e, şeye yapıştırdım. E, neye yapıştırdım? E, alçı duvara yapıştırdım. Yani duvarda alçı olan yere yapıştırdım. İster istemez böyle kaldırıyor. Siz siz olun. Alçılı duvara yapıştırmayın. Yapıştırırsınız ama daha sonra sökerken boyayı kaldırırsınız. Zaten kara sıva dedikleri e, şeye duvara yapıştırırsanız zaten o olmuyor. E, şimdi dikkat ederseniz bunu ben yine yapıştırmam lazım. E, ben burada masa kurmuşum. Normalde ben video çekiyorum. Bunu acaba buraya yapıştırır mıyım diye düşündüm. E, bunu çift yönlü bantla yapıştırabilirsiniz. Ama şu an evde <laughs> olmadığı için ben e, internette gördüğüm bir yöntemi deneyeceğim. Acaba olur mu olmaz mı diye. Sıcak suyu e, üzerine verip öyle yapmaya çalışacağım. Dikkat ederseniz düşüyor. E, bakalım ben bunun üzerine sıcak su dökeceğim. Sıcak su döktükten sonra acaba iyi gelecek mi gelmeyecek mi? Arkadaşlar <laughs> normalde kendime çay yapacağım. Çay yapmadan önce de dedim acaba şunu şu vantuzun üzerine biraz dökeyim. İyi gelecek mi gelmeyecek mi? Onu deneyeceğiz. İşimizi hallettikten sonra çayımızı <laughs> içeriz zaten. Arkadaşlar suyumuz hazırlandı. Şimdi bunu vantuzun üzerine dökelim. Şu an kamera açısı çok gözükmüyor ama ben burada şey üzerine döküyorum. Üzerine dökeceğim. Zaten dikkat ederseniz alt tarafa doğru sular şey yapıyor. Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim böyle. Bakalım ne olacak, ne olmayacak. Arkadaşlar dikkat ederseniz sıcak su uygulamasından sonra böyle rahatlıkla yapıştırılabiliyor. Daha önce bir video izlemiştim. Diyor on gün falan sürüyor ama e, ben bir deneyeceğim kaç gün sürecek. Üzerine telefon vesaire koyacağım. E, tabii şey demeyin, e, duvardan vesaire daha sonra kaldırmak isterseniz sıcak su yardımıyla vesaire kaldırın. Tabii şuralarda vesaire ben elektriği kesiyorum, öyle çıkartıyorum. <laughs> Öyle söküyorum yani, öyle bir duruma vesaire girmeyin. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.